Milli aradan sonraki maçımız. Ee, maçı tabii kazanmak için oynadık ve buraya kazanma düşüncesiyle geldik. Ee, son üç maçımızı kazandık. Yukarıdaki grubun içine kendimizi attığımız ee, ama tabii arkadaki de takımların puan anlamında birbirine çok yakın olduğu bilinciyle bir maça çıktığımız bir maç. Erokspor sezonu çok iyi başlamadı ama arkasından beş altı haftadır iyi bir gidişatları vardı. Geçen haftaki Ankaragücü müsabakasına kadar e, ofans anlamda e, iyi ayaklara sahip, gerçekten kaliteli oyunculara sahip, e, gol yollarında etkili ayaklara sahip, e, teknik kapasitesi ve becerileri e, iyi bir takım. E, zaten e, gol bulmada e, çok da zorlanmıyorlar son yedi sekiz haftadır. Bazı müsabakalarında dört farklı skorla kazandılar. Bunun bilinciyle e, bazı eksiklerimiz de var. E, onun bilinciyle buraya geldik. Kazanmak istediğimiz müsabaka. Aslında oyunun başında her şey iyi gidiyordu. İyi de e, e, planladığımız bir şekilde gidiyordu. İyi de e, ataklar, iyi e, kontra ataklar, e, rakibin baskısını kıracak şekilde e, hazırlık pasları ve neticesinde aldığımız e, iki tane gol kısa zamanda e, üçüncü ve dördüncü gollerin olabileceği bir müsabakayı oynadık. Bu pozisyonlara da girdik. Ama o kırılma anlarını geçemedik. Ama tabii ki rakip de dediğim gibi hem kendi sahasında e, bu arada zemin güzel bir zeminde top oynadı. Güzel bir stat, kutu gibi bir stat. Zemine olan alışkanlıkları, türü stada olan alışkanlıkları ve e, oyuncu becerileriyle üzerimize gelmeye başladılar. O, o dakikadan sonra zaten oyunu tutmamız gerekiyordu. Oyunu belli bir noktaya kadar da tuttuk ama e, son pozisyonda e, sağ bek oyuncumuzun e, dizine aldığı bir darbe. E, orada e, oyuna da devam edemedi zaten, oyundan çıkardık. E, tabii orada bir şey beklemiyoruz ama ilk yarı iki sıfır öndeyken biz e, rakibi üçe iki yakaladığımızda topu taca atmıştık. Biz de isteriz ki aynı pozisyonda, çünkü üçüncü gol atma ihtimalimizin çok e, net bir şekilde görüldüğü bir ilk yarıdaki pozisyonda direkt e, topu taca bıraktığımız bir pozisyonda. Biz de bunu isterdik ama tabii oraya geldikten sonra e, hararetin yükseldiği, heyecanın yükseldiği, herkesin kazanmak için istediği bir müsabaka, lig, e, onu da anlayabiliyorum. E, bazen bu gibi e, durumlarla karşılaşabiliyoruz. E, son bölümde dediğim gibi tam da o bölgeden oraya düşen bir top, e, bek oyuncumuzun yerde yattığı bir pozisyonda kesilen bir orta. E, tabii ki o ortayı artık savunabilmeliydik. E, çünkü son toptu. Rakip takım Bütün kozlarını oynadı. Uzun boylu oyuncularını ceza sahası içine o noktaya gönderdi. E, biz orada artık o son topu e, çıkarmasını bilecektik. E, bunu başaramadık ama bir taraftan baktığınız zaman e, puan her zaman gerçekten çok değerli. E, kendi sahanda veya deplasmanda e, puan almak değerli. E, bugün sonuçta son dakika yediğimiz golden dolayı üzgünüz. üç puanı kaybettik ama diğer taraftan baktığımızda da e, bir beraberlik, e, bir puanla dönüyoruz. üç haftadır kazanmanın e, arkasından e, mağlup olmadan e, dört maçta on puan alarak e, evimize döneceğiz. E, devam edecek. Her müsabaka bizlere bir şeyler öğretiyor. E, oyuncularımıza da bir şeyler öğretiyor. E, o anlamda e, tabii ki cezalılarımız, sakatlarımızın e, bu hafta yoğunluğu ama onların e, yerine oynayan, onun için yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı kişilik veya daha fazla kadrolar kuruluyor. Onların yerine oynayan, aslında yerine bile demiyorum, oynayan oyuncularımız diyorum. E, gerçekten hiç kimse kimseyi aratmadı ki biz böyle bir takımız. E, o anlamda hepsine teşekkür ediyorum. Oyuncuların mücadelesinden dolayı kutluyorum. Erokspor'u da mücadelesinden dolayı kutluyorum. Çünkü geneline baktığınızda e, iki takımın da iyi bir e, performansı ve mücadelesi vardı. Aslında baktığınızda onlara da yazık olabilirdi, bize de yazık olabilirdi mağlup olduğumuzda. Demek ki maçın hakkı da e, beraberlikmiş. E, iki takımı da tebrik ediyorum. E, onlara başarılar diliyorum. Tamam, sağ olun.